Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Oran şikemizle ilgili birkaç soru geldi. Bunları tekrar göstermek istiyorum. Sistemin çalışıp çalışmadığını tekrardan görmenizi istiyorum arkadaşlar. Ben buradan oranı, bizim kendi size verdiğimiz orana göre maçları seçtim. Sabahtan beri takip ediyoruz arkadaşlar. Hatta dün geceden beri. Oranlarımız sorunsuz çalışmakta. Tekrar bakalım istiyorum arkadaşlar nasıl olduğunu hatırlamanız için. Son maçımız az önce bitti arkadaşlar. 90 artı 3'te geldi maçımız. 2'den 1 geldi. O bizim için pek önemli değil. Biz burada üst tercihini almıştık. Bu oranları gördüğünüz zaman direkt üst basın demiştik. Arkadaşlar oranlarımız neydi? 1, maç sonu 1 ve maç sonu 2. Bu oranlar arkadaşlar 2 orandan fazla olmak zorunda. Tekrar söylüyorum. Maç sonu 1 ve maç sonu 2 oranları 2 orandan yüksek olmak zorunda. Ve 1'den 0, 2'den 0 oranları arkadaşlar 10 olacak. 1'den 0 ve 2'den 0 oranı 10 olmak zorunda. Bu maçları gözümüz kapalı arkadaşlar üst oynuyoruz. Bu maçları gözümüz kapalı arkadaşlar üst oynuyoruz. Ve şartlarımızı seçip kuponumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bu maçımız 90 artı 3'te olsa kuponumuz, burada kuponumuz geldi son maçta. Üst. Hemen diğer maça geçiyorum. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Burada arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsedeceğim size. Burada farklı bir oran şikesinden bahsetmiştim. Diğer videonun içinde belki seçememiş olabilirsiniz. 1'den 0 ve 2'den 0 oranına burada çok iyi bakın arkadaşlar. 1'den 0 oranı 10. Bakın tekrar söylüyorum. Bunu lütfen unutmayın. 1'den 0 oranı 10 ve 2'den 0 oranı 15 ve 12.50 ise. Bakın arkadaşlar 1'den 0 ve 2'den 0 oranı 12.50 ve 15 ise bu maç ya 1'den 1 gelir ya da 0'dan 1 gelir. Bu maçın bu oranı tekrar size birazdan göstereceğim arkadaşlar. Aklınızın karışması istemiyorum. Tek bir videoda iki olayı birden yapacağız. Lütfen dikkatli dinleyin bizi. Tekrar geldik arkadaşlar diğer üst olayımıza. Maç sonu 1 ve maç sonu 2. 2 orandan fazla. 1'den 0 ve 2'den 0 oranlar arkadaşlar 10. Ve burada maçımız ilk yarıdan bile üst geliyor. Bizim için önemli olan 2.5 üst gelmesi maç sonunda. Karşılamış mı? Karşılamış. Ve maç 2-2.
Ayak maçına geçiyoruz arkadaşlar. Burada az önce bahsettiğim maç sonu bir garanti oranından tekrar bahsedeceğim size. 1'den 0 oranı 10 arkadaşlar. 2'den 0 oranı 12.50. Bakın unutmayın bunları. 1'den 0 oranı 10, 2'den 0 oranı 12.50 ve 15 ise ya maç 1'den 1 gelir arkadaşlar ya da 0'dan 1 gelir. Bu maçı özellikle buraya aldım. Bu maç arkadaşlar oranlara başlamadan önce 2'den 0 oranı 12.50 değildi. Maçın başlamasına son 5 dakika kala 12.50 oldu. O yüzden maçları takip etmek zorundasınız ya da maçlar başlamadan ya da başladığında ben özellikle 1. ya da 2. dakikasında tekrar buradaki oranlara bakıyorum. Son oranlarına. Ona göre bahisler, canlı bahislerde özellikle ona göre bahisler alıyorum. Sizin için daha karlı olacaktır. Dikkat ederseniz. Hemen sistemimize devam ediyorum arkadaşlar. Maç sonu 1 12.50, maç sonu 2, 2.05 hiç önemi yok. 2'den fazla olsun yeter bizim için. 1'den 0, 2'den 0 oranları 10 ve maçımız 2.5 üstü olmuş. Size burada küçük bir tavsiye daha bulunabilirim. Maç sonu 2 gördüğünüz yerlerde arkadaşlar ya da maç sonu 1 hiç önemli değil. 2 oran ya da 2.05 oran, yani bu tarz oranları gördüğünüzde sizden tavsiyem bu maçı arkadaşlar isterseniz kuponunuza koymayın, şöyle koymayın. Maçların başlamasına 2-3 saat veya daha fazla zaman önce kuponunuzu yapıyorsanız bu oranlar son dakikalar değişebilir arkadaşlar. Yani 1.90'lara düşebilir. Böyle zamanlarda üst beklediğiniz maç alta döner arkadaşlar. Birçok arkadaşımızın kuponun belki yatma nedenleri bunlardır. Lütfen özellikle bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Yani 2, 2.05 olan maçları dilerseniz canlıysa eğer maç son dakikada bekleyip oranlar düşüp düşmediğine bakaraktan arkadaşlar canlı bahis olarak oynayabilirsiniz. Hemen devam edelim. Bir sonraki maçımıza. Burada beraberlik 2 oran arkadaşlar. Farkındaysanız. Burada herkes beraberliği oynarken hiç buraya bulaşmadan 2.5 üstünden paranızı kazanmış olurdunuz. Dediğimiz gibi maç sonu 1 ve maç sonu 2. 2 oranlardan fazla. Bakın burada beraberlik oranının herhangi bir önemi yok. Yani yüksek olmuş, düşük olmuş, 5 olmuş, 10 olmuş hiç önemi yok arkadaşlar. Sadece bakmanız gereken yer maç sonu 1 ve maç sonu 2. 1'den 0, 2'den 0. Bu oranlar zaten sabit. Aklımızda belli. Tek yapmanız gereken bu yani. Fikstürde maçları bulup üst oynamak. Bu kadar basit. Reklam çıktı. Bir saniye bekleyeceğiz. Maalesef.
Bu kadar basit arkadaşlar. Yani pek zorlanacağınızı düşünmüyorum. Aynı keza burada da öyle. Ev sahibi 2.20, deplasman 2.20. Yani bizim burada herhangi bir taraf seçmemek için zorlanmamız gerekecek bir durum yok. 1'den 0, 2'den 0 oranları 10. Üst oynayın geçin. Bu kadar çok kafanızı bulandırmaya, farklı şeyler yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Tek yapmanız gereken dediğim gibi maç sonu 1 veya maç sonu 2, 2 orana çok yakın ise bu oranlarda düşme veya çıkma olabilir arkadaşlar. %10 yani 0.15, 0.20 civarı bir düşme sapma olur. Bu da iki orandan aşağı gelirse arkadaşlar zaten maçınız alt biter. Siz üst verdiğiniz takdirde. Bu sefer kendi kendinize kuruntu yaparsanız sistem çalışmıyor diye böyle bir durum yok. Yani sistem şu anda halihazırda çalışıyor. Son maçımıza kadar takip ettik. Maçımız videoya başlamadan belki bir dakika önce falan bitti sanırım. Takip ediyorduk zaten. 90+3'te geldi yani. Halihazırda geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar burada bu akşamki şurada 1'den 0 10, 2'den 0 12 50 ve keza şurada sanırım evet. Ve 1'den 0, 2'den 0, bir tanesi 10, bir tanesi 15. Yani bu maçlar fikstir, sabittir arkadaş bu oran arkadaşlar. Favori olan takım kazanır. Ev sahibi deyip aklınızı bulandırmayayım. Favori olan takım kazanır. 1'den 1 ve 0'dan 1 gelir arkadaşlar. Özellikle 0'dan 1'i gelir bunun. Dilerseniz sistemlerde ya da 1 ya da 0'dan 1 nasıl oynamak isterseniz o şekilde de koyabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Size birkaç video daha hazırlıyorum. Lütfen bildirim butonuna basın ve videolarımızı arkadaşlar like atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Size en basit şekilde arkadaşlar anlatmaya çalışıyorum. Lütfen artık şu iddiadan para kaybetmekten vazgeçin. Hoşçakalın. Herkese bol şans.